Los Angeles. Hollywood'un ışıltısı, Beverly Hills'in zenginliği, Malibu'nun lüks villaları. Ama şehrin sadece birkaç kilometre ötesinde farklı bir dünya var. Birçok kişi burayı Amerika'nın kalbindeki karanlık yara olarak tanımlıyor. İşte burası, Skid Row. Dünyanın en korkunç ve en tehlikeli mahallelerinden biri. Şimdi perdeyi aralıyoruz. Amerikan rüyasının kabusa dönüştüğü bu yere hoş geldiniz. Skid Row'un hikayesi yirminci yüzyılın başına dayanıyor. O yıllarda demiryolları işçilerinin toplandığı bir yerdi. Zamanla alkol ve uyuşturucu bağımlılarının uğrak noktası oldu. bin dokuz yüz seksenlerle birlikte Los Angeles'ta evsizlerin sayısı patladı. Devlet desteği kesildi. Binlerce insan sokaklara terk edildi. Bugün Skid Row yaklaşık altmış bin evsize ev sahipliği yapıyor. Ama burası sadece evsizlerin değil, çetelerin, uyuşturucu satıcılarının, suçluların da kontrol ettiği bir bölge. Ama Skid Row'un gerçek yüzü gece ortaya çıkar. Güneş batınca sokaklar farklı bir kurala teslim olur. Uyuşturucu pazarı canlanır, çeteler ortaya çıkar. Silah sesleri, bağırışlar, polis sirenleri. Skid Row bir anda bir savaş alanına dönüşür. Polis sürekli devriye atsa da bu bölgeyi kontrol etmek neredeyse imkansızdır. Geçtiğimiz yıl sadece Skid Row bölgesinde bin iki yüzden fazla şiddet olayı kaydedildi. Bunların çoğu gece yarısından sonra gerçekleşti. Bu sokaklarda adım atmak, yaşamla ölüm arasında ince bir çizgide yürümek gibidir. Skid Row çoğu için bir çıkmaz sokak ama bazıları için bir kurtuluş hikayesi de mümkün. Rehabilitasyon merkezleri, kiliseler, gönüllüler her gün bir kişiyi kurtarmak için mücadele veriyor. Fakat kurtarılan her kişi için yüzlercesi bu karanlık sokaklara yeniden düşüyor.
Ben buradan çıktım, hayatımı yeniden kurdum. Ama hala orada arkadaşlarım var. O sokak insanı içine çekiyor.
Los Angeles. Bir yanıyla hayallerin şehri, diğer yanıyla kabusların mahallesi. Skid Row, Amerikan rüyasının en karanlık yüzüdür. Bu sadece bir mahalle değil, sistemin, umursamazlığın ve çaresizliğin sembolüdür. Hollywood'un ışıkları burada sönüyor ve geriye sadece karanlık kalıyor. Skid Row size neler düşündürdü? Buraya gitmek ister miydiniz? Videoyu beğenip yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.